Eğer bir şeyden şüphe edeceksen kendi şüphelerinden şüphe et. Çalıştığım kişilerin çoğunda gördüğüm şey, geçmişte yaşanan olaylardan kaynaklanan sınırlayıcı inançların bugüne kadar taşınmasıdır. Genellikle bir an gelir, kendini yalnız hisseder ya da bir işi doğru yapamayacağını düşünürsün ve zihnin bunu program gibi kaydeder. Yeterli değilim. Zihin bu inancı desteklemek için çevrenden kanıtlar toplamaya başlar. Bilgileri çarpıtarak kendi inanç sistemine uygun hale getirir. Hayatında en iyi anları bile yaşarsın. Yeterli olmadığına inanıyorsan zihnin bu başarıları göz ardı eder ve eksik noktalar arar. Daha hızlı yapabilirdin. Başkaları senden daha iyi gibi düşünceler sürekli seni rahatsız eder. Kendini sürekli sorgulamak istemezsin, değil mi? Ancak zihnin yetersizim programını tekrar tekrar çalıştırmaya devam eder. İyi haber şu, bu döngüyü kırabilir, zihnini yeniden programlayabilirsin. Hypnocoding ile zihnini mutluluk, özgüven ve başarıya odaklanacak şekilde yeniden programlamayı öğrenebilirsin. Bu programlar zihnindeki sınırlayıcı inançları değiştirir ve yerine seni güçlendiren yeni inançları koyar. Senin için özel olarak hazırladığım hipnotik bilinçaltı kodlama eğitimleri hayatının en önemli alanlarında duygusal iyilik hali, kariyer, ilişkiler, finans, büyük dönüşümler yaratmaya yardımcı olacak. Eğitime katılarak hem kendi potansiyelini keşfedebilir hem de kariyerinde büyük sıçramalar yapabilirsin. Uygulamalarla zihnini yeniden programlamayı öğrenirken diğer katılımcıların deneyimlerini de gözlemleyerek nasıl bir fark yaratıldığını göreceksin. Eğitimlerimize zihnindeki eski kalıpları silip yerine seni daha güçlendirici programlamalar yapmayı öğreneceksin. Eğitim sürecine katılarak sadece kendi hayatında değil, kariyerinde de büyük sıçramalar yaşayacaksın. Ücretsiz bir görüşme ayarlayarak senin için en iyi programı lütfen birlikte planlayalım.